Herkese esenlikler arkadaşlar. Oh, ne oldu? Şunu şöyle indirsem ne olur? Evet. Umarım ekrana geliyordur diyeceğim ama bilmiyorum. Geliyor mu gelmiyor mu? Bunun listesi hangisiydi ya? Şu muydu? En son bu muydu? Heh. Şimdi oldu. Buldum onu. Evet değerli dostlar. İskandinav ülkesindeyiz ve petrogliflerdeyiz. Petrogliflerden aynı zamanda da yazı. Yani aslında runik alfabenin şeklini burada görüyoruz. Görmüş olduğumuz gibi. Devam ediyor buradan. Evet, burada gördüğümüz gibi güzel bir yazı var. Aynı zamanda da burada ilginç bir kafa, hop. Şurada ilginç bir kafatası var. İlginç bir burnu var. Bizim Kıpçakların uzun burunlu gibi. Çeneyi de böyle çizmiş. Lakin burada kolu çizerken kola koçbaşı deseni vermiş. <clears throat> İlginç bir şekilde. Evet, bunu kapatalım. Bir başkasına geçelim. Hop. Hop. Evet, bu bizim Sivastika dediğimiz ya da yanar döner diyebileceğimiz ya da fır döndü diyebileceğimiz bir yazı. Yine İskandinav ülkesinde karşımızda olduğu gibi duruyor zaten. Yani bir nevi vakti zamanında döngü olarak çizilen döngü. Bakın küreyi etrafında, çünkü kendi etrafında döndüğü zaman döngüyü, dengeyi buluyor. Başlar, kafalar, teke. Tekenin kutsallığı hep burada bakın. Bacaklar çok uzun. Damgalar. Orta Asya'daki damgalarla aynı damgalar. Bizim kaz ayağı dediğimiz. Görmüş olduğumuz gibi. Bakın bu da aslında geyik boynuzu şu.
Şu geyik boynuzu. Ama burada ilginç bir şekilde yazı biçimiyle koymuş bunu. Burada çok ilginç. Ayakları yok. Uçmaya gitmeye hazır. Yani döngüye karışmaya, dengeye, döngüye, tabiata, doğaya karışmaya hazır bir insan modeli. Burada çok ilginç bir şekilde bir hayvan, at olabilir, it olabilir. Bakın şu bir yazı biçimi aslında. Bunu ök olarak da okuyorlar. Okumuyorlar değil. Şuradan çıkalım. Evet. Burada yine noktayı vurmuş. Yine burada da döngünün parçacığı, yani tabiatın, doğanın parçacığı döngü olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bundan da çıkalım. Bunu da kapatalım gitsin. Evet değerli dostlar. Burada çok ilginç bir karakter yapısı var. Döngünün, dengenin parçacığı yine altta. Teke, dişi olanda boynuz yok. Bu bir insan. Dişi olanda kuyruk var. Erkek olanda kuyruk yok. Ve çiftleşme. Cinsel ilişki. Burada bir nokta daha var. Ayakların birbirine olan bağı. Her türlü yoruma açık. Kollar aslında şöyle yapsak, bu şekilde yapsak el ele tutuşmuş iki insan figürünü buluruz. Evet, bundan da çıkalım. Evet, burada değerli dostlar geyik başı, sanki tuvaletlerini yapıyorlar.
Bu bir dişi, bu bir erkek. Peki nereden biliyoruz? Ereksiyon halinde penisi var. Eğer şu penis değilse şuradaki bu bir dişidir. Penisi ikisi de erkektir. Burada bir şey anlatmaya çalışıyor. İki tarafta bir şey anlatmaya çalışıyor. Çok ilginç bir resim daha. Evet, bundan da çıkalım. Evet, burada öküz. Çok gerçekten ilginç. Şurada kafa T kafası, kollar önde, şekil gösteriyor. Burada ise kafa T kafası, kollar açık, ayaklar açık. Sanki doğum yapacakmışçasına. İlginç bir şekilde. Bundan da çıkalım. Bunların benzerlerini biz Orta Asya'da, Anadolu'da ve dünyanın dört bir yanında görüyoruz. Evet, burada çok net bir şekilde değerli dostlar görmüş olduğumuz gibi dişi, erkek, çünkü penis var. Dişi, bu da nedir bilmiyorum çünkü ilginç bir pozisyonda. Burada bir şey anlatmaya çalışıyor. Ama nedir bilmiyorum. Yalnız bir şey daha çok dikkat edin. Kollar yok. Kolları yok. Kolsuz. Hepsi. Görmüş olduğunuz gibi. Bu da çok ilginç. Evet.
Evet, gemiler var. Pardon, gemiler diyorum. Tabii gemi, kızak fark etmiyor. Kızak da olabilir, gemi de olabilir. Mümkün. Bakın teke başları şurada. Bundan çık. Şu da teke. Şu şekilde. Şu alanda daire içerisinde bakın insan ayak izleri. Şurada bir kişi dans ediyor. Bunlar çok eski çünkü yazı yok. Aha damga. Şurada. Bizim Orta Asya'da 20 binde bildiğimiz damga. Yani şu. Şu damga. Görmüş olduğumuz gibi. İskandinavya'dayız. Bunu kapatalım. Evet. Tanrı damgası. Görmüş olduğumuz gibi arkadaşlar. Ama sanki bu biraz bizim çarkıfelek dediğimiz ya da sivastika dediğimize benzer bir şekliyle gidiyor. Denge, denge, döngü anlamında. Ve şurası da büyük bir ihtimalle ök diye okunan, tahmini olarak ök diye okunan yer olabilir. Genelde ök diye okuyorlar bunları. Yani okun yaydan çıkması gibi, ölüme kavuştu gibi bir anlam da çıkabilir. Farklı bir anlamı da olabilir. Farklı bir biçimi de olabilir. Yine burada çok küçük eller. Kafaya çok dikkat ederseniz kafa kuş kafası. Eğer kafaya dikkat ederseniz kafa kuş kafası. Ayaklar da sanki uzun ince kuş ayağı gibi. Görmüş olduğunuz gibi. Bundan da çıkalım.
Evet, burada da yine çok ilginç. Ya bu kızaktır ya da teknedir. Tekne de olabilir. Mızrak, kuyruk, bir nevi yazı. Tabi bunun okunmasını benim açımdan çok zor. Gene burada kuyruklu. Büyük bir ihtimalle avcılara kuyruk yapıyorlar tahminen. Bana öyle geliyor. Mümkün. Devam edelim. Up, up. Evet, çok ilginç bir şekilde burada öküzü olduğu gibi uzatmış. Üzerine de normal bir öküz koymuş. Yalnız öküzde bir anormallik var. Arka ayak 3 tane yapmış. Görmüş olduğumuz gibi. Neden 3 tane bilmiyorum ama buradaki adamın elinde şey var. Ne topuz mu diyoruz ona? Topuz gibi bir şey var. Sanki öküzün kafasına, başına vurarak öldürecek öküzü anlamında. Evet, bundan da çıkalım. Şu resmin güzelliğine bak ya da yakından bulamadım. Daha temiz. Evet. Kök Tengri damgası. Yani piktogramı. Şurada iki kolunu göğe açmış kam var. Halen de İskandinavya'dayız. Tanrı temsil eden damga. Resim çok kötü. Resim çok kötü olmasa bundan çok şey çıkar da. Neyse. En azından bilinsin. Evet. Bakalım. Bu ne? Kaybol. Yanlış yere tıkladık. Evet. Gene burada görmüş olduğumuz gibi. Şimdi burada bizim sormamız gereken soru şu. İskandinavya'ya atlar nereden gitti?
İskandinavya'da atın ne işi var? <clears throat> Bakın bunların çoğu avcı ya da savaşçı. Ellerinde mızraklar var. Ama mızrağın yanında ellerinde bir de topuz gibi bir şey var. Ya da çekiç gibi bir şey var. <clears throat> Bu adamın kolları yok. Bu adamın kolları da göğe doğru kalkık. Sanki yeniden doğacakmış gibi. Ve adamların, ata binmiş olan adamların hiçbirisinin ayağı yok. Ayaklarını çizmemişler. Şuradaki avcının ise ayakları var. Buradaki atın ise çok dikkatli bakın. Arka ayakları olmadığı gibi üzerinde kimse yok. Ve şurada yazı biçimi var. Avlanırken ölüp Tanrı'ya kavuşan kişi olur mu resmetmişler acaba? Yani biz avlanırken bir avcı kaybettik. Tanrı'ya kavuştu atı ile beraber. Atı ile Tanrı'ya kavuştu, ayaklarına da kavuştu. Acaba? Çünkü burada da elinde mızrak yok ama doğum pozisyonunda. Şu pozisyon doğum pozisyonuyla aynı pozisyon çünkü. İlginç. Tabi bunların hepsinin tek tek ele alınması lazım. Onun için de uzmanlık ister. O kadar da değil. Bende o kadar uzmanlık yok. Evet, yine burada ilginç bir pozisyon. Kızaklar. Şurada bir avcı avlanıyor. İlginç bir şekilde. Duruş şekilleri var. Duruş şekillerinden bir şeyler anlatmaya çalıştıkları kesin. Şurada damga var. Ki üst tarafta olduğu gibi şöylemesine damgalar var da şu iç alanda pek yok. Şurada bir damga var. Görmüş olduğumuz gibi. Evet, bundan da çıkalım. Burada geçelim bunları. Evet, bu Bir gemi midir, kızak mıdır? İşte onu kestirmek çok zor. Yalnız burada bakın. Müzik aleti mi çalıyorlar? Bunlar müzik mi çalıyorlar acaba? Geyik başı. Geyik başı. Kuyruklu. Kuyruğu var bunun. Şunun da kuyruğu var. Çok ilginç bir şekilde. Tabii o uzak yerler biraz şey. İskandinavya biraz karışık. Tekrardan buraya gelelim. Az önce biz bu resmi göstermiştik. İki tane aynı yer açayım. Yaban domuzları. Yaban domuzları burada. Burada bir şeyler olmuş burada. Normal değil yani. Ya burada bunlar dans ediyorlar. Çünkü geyik kutsallığı var. Bir cenaze merasimi ya da bir düğün merasimi olabilir. Eğlence, dans. Evet, çok kısa bir şekilde bunları geçeyim. Evet, görmüş olduğumuz gibi burada az önce göstermiştik bunu. Tekrardan gösterelim. Ha, az önce o bahsetmiş olduğum 20 binde, eksi 20 bindeki damga burada arkadaşlar. Bakın şurası. Daire içerisine alayım. Gördünüz mü? 20 bin bizim Orta Asya'daki damga İskandinavya'da karşımıza çıkıyor. İlginç bir şekilde. İskandinavya'da tekelerimiz, şurada da damga var. Bakın şu da bir damga. Orta Asya'dan gelme bir damga. Ki teke biçimi bakın. Bakın. Şurada kafa kısmı var. Kulağıyla beraber. Şunu bir ufaltayım ben de. Şöyle mesela. Kafa kısmı. Bakın bu da tersten teke. Görmüş olduğunuz gibi. Çünkü böyle bir kuyruk tekede yok.
Şu bir damga. Görmüş olduğumuz gibi. Şu da bir damga. Bunların hepsi Orta Asya'dan gelme. Koç. Tam burada. Bu damga teke ayağı. Teke ya da koç ayağı. Ki bunu biz Mısır'da da görüyoruz. Bunu biz 14.000'de Orta Asya'da da görüyoruz. Evet, o az önce bahsetmiş olduğum damga da burada. Akasya'da 20.000'de. Evet. Bunu da kapatalım. Hoş geldin Mahfuz abi ama sonuna yetişti. Evet değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.